Kardeşlerim, ya bu İslam'a hakaret edenler, sövenler, gericilik diyenler, yobazlık diyenler, şimdi onlar Allah Teala'nın kalbini mühürlediği adamlar. Soruyorum size, işte kapitalizma, komünizma ve İslam Allah'ın nizamından daha muhteşem olanı gördünüz mü? Görebilir misiniz? Göremezsiniz. Peki o muhsin olanlar namazla Allah'a ulaşıyorlar, zekatla kullarına yardım ediyorlar. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar ahirete bütün varlıklarıyla inanıyorlar, teslim oluyorlar. Kim namaz kılar? Ahirete iman eden. Kim zekat verir? Ahirete iman eden. لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Hocam, namaz kılmak istiyorum ama uykum çok derin. Dalıyorum uykuya, kalkamıyorum sabah namazına. Peki yarın ağır bir ameliyata gireceksin. Gece uyuyabiliyor musun? Neden? Ameliyatın dehşeti var, uykuların kaçıyor. Rabbim buyuruyor ki لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Öyle bir gün ki, azam bir gün, bütün insanlar, sultanlar, gedalar, hepsi Allah'ın huzurundalar. Başlar önde, hükmü bekliyorlar. O anı düşün. Ağır bir mahkeme, elli yılla yargılanıyorsun. Mahkeme öncesi gece uykun kaçıyor. İman diyor ki, mahşerdeki mahkeme kaybettiğin zaman ebediyen cehennem, kazanınca ebedi cennet var. O iman, mahşerdeki duruş kaldırıyor seni. Sadece sabaha değil, bu şuura sahip olursan teheccüde de kalkarsın Allah'ın izniyle. Peki hocam, zekat vermek istiyorum ama veremiyorum işte. Şeytan geliyor, engel oluyor. Allah Teala buyuruyor ki وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar ahirete inanıyorlar. Onlar bütün varlıklarıyla ahirete inanmışlar. Öyle bir an ki يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا ف۪ي نَارِ جَهَنَّمْ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنْفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Allah Teala zekatını vermediğiniz o mallar var ya, işte şimdi Onlar ateş olacaklar, alınlar, yan taraflar onlarla dağlanacak. فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. O zekatını vermediğiniz malların cezasını şimdi tadın buyuracak. Bir insan bu hali düşünürse o zaman zekat vermez mi? İman var, vermediğin zekat ateş olacak, gelecek alnına, gelecek bedenine, eritecek seni. Onun için onu düşün buyuruyor Rabbim. İmanı kuşan, iman varsa namaz var, iman varsa zekat var.